Dün Trabzonspor Galatasaray derbisi yaşandı. Şehir merkezinde de 40 bin aşan bir yoğunluğu, taraftar yoğunluğu vardı.
Evet.
Bu işlere yansıdı mı veya nasıl yansıdı?
Valla maç sonrası bayağı bir trafik olduğu için bize yansıdı. Hani yolda git geldi biraz sıkıntı yaşadık ama Trabzon'un yenmesi iyi oldu ya.
Hani Trabzon'daki bu taraftar yoğunluğu veya işleri yoğun bir şekilde.
İşleri yoğunluk yaptı yani, evet. Bayağı bir yoğunlaştık.
Peki maçı izlediyseniz yıldızınız kim?
Valla biz maçı izleme fırsatımız olmadı desem yalan olmaz.
Bu izlememiş ama dün maçın yıldızı asıl Onazi'ydi. Evet. Bütün Galatasaray ataklarını durdurdu. Çok sonra takımı da şu anda oturduğu için güzel oynatıyor takımı. Takım da güzel.
Aynen.
Dün o demin soruyu dediniz ya, dün işte o yoğunluk işte daha da hareketli olursa ileriki zamanlarda daha da güzel olacak Trabzon için.
40 bin aşkın bir taraftar var.
Evet. Her taraf mesela herkes kazandı maçtan sonra. Tıklım tıklımdı her taraf. Buralar coşuyor. Acayip bir coşku vardı burada. Yani devamlı takımın da tabii sportif olarak başarısına dayanıyor. Bu halk olarak da kişi olarak da herkes maça gitti dün. Gitmeyen yoktu. Ve dışarıdan gelen de çoktu. Ne oldu? Bu hep konakladı. Bu şehir konakladı onları. 12'ye 1'e kadar da olsa çoğunu hep bu şehir konakladı. Şehrin yararına hep bunlar. Tabii takımımız kazandığı için de çok mutluyuz.
Vallahi hiç oturmadık işin açıkçası, gerçekten çok güzel, yoğun oldu. Trabzon'un tabii ki galibiyeti bizim için, hani bütün esnaflar için gerçekten çok güzel oluyor. Büyük bir canlılık vardı Trabzon'da zaten, bayağı bir misafirler de geldi il dışından. Netice itibariyle çok güzel bir hava vardı, atmosfer vardı. İyi de oldu yani, yansıdı bu bize. Maddi olarak da yansıdı, manevi olarak da yansıdı. Çok güzeldi.
Peki maçı izlediyseniz bir yıldızınız var mı?
Vallahi izleyemedik maçı, biz çalışmayla geçirdik gerçekten.
Şimdi gördüğünüz gibi esnafın yüzü gülüyor. Trabzonspor kazandığı zaman ekonomik anlamda bir kenara bırakıyorum. Zaten halk mutlu. Halk mutlu olduğu zaman zaten işlere yansıyor. Dün piyasa çok canlıydı. İşte lokantalar, restoranlar, alışveriş merkezleri hepsi bundan faydalandı. Trabzonspor ne kadar güçlü olursa, ne kadar başarılı olursa bundan hem şehir faydalanıyor. Hem şehirde insanların yüzü gülüyor. Biliyorsunuz zamanında belli bir dönem başarısız sonuçlar aldık. Şike süreci yüzünden Trabzonspor çok etkilendi. Bunun dezavantajlarını çok yaşadık. Şimdi şehir yavaş yavaş takım havaya giriyor. Şehir de bununla birlikte motive oluyor. Dün stat'taydık. 40 bin kişilik bir atmosfer vardı. Baktığınız zaman güzel bir galibiyet aldık. Galatasaray'ın hemen hemen pozisyonu yok 10 kişi kalıncaya kadar Trabzonspor. Trabzonspor'un ben buradan Elini iş adamlarımızın cebine koymasını istiyoruz. Gelecek yıl bize bir 10 numara transfer istiyoruz. Buna biz de dahil. Herkes elini cebine koysun. İyi bir 10 numara daha transfer yapalım. Takımımız iyi gidiyor, hocamız iyi, arkadaşlık iyi. Gol sevinçlerindeki atmosferi görüyorsunuz. Şehri siz zaten bizden iyi görüyorsunuz, nabzını. Herkes mutlu. Umarım gelecek yıl 50. yılda şampiyonluğa ulaşacağız.
Peki maçın yıldızı kimdi size göre?
Bana göre maçı çıplak gözle izledim. Herkes çok iyiydi. Ben Olcay'ı çok beğendim. Takıma müthiş bir hava kattı. Seyirciyle de çok uyumlu bir havası var. Yani ikinci golden önce, ikinci gol bana göre çok önemliydi. Çünkü o kırılma noktası oldu. Galatasaray tamamen ümidini yitirdi. Önce pres yapıp sonra gidip pası verip tekrar pas alıp tek vuruşta Yusuf'a bırakması. Yusuf da çok iyi bıraktı. Muslera'yı çaresiz bıraktı. Onlar bu şekil oynasın, biz tam destek her zaman.
Mükemmel. Memnunuz. Trabzon buranın şerefi, gururudur yani. Çok memnunuz. Trabzon maçları olduğu zaman işler 3'e 4'e katlar. Şehrimiz güzelleşir. Bir Trabzonspor'umuz var. Başka Trabzon'da bir şey yok. Bir Trabzonspor yani. Tek fabrika. Kurban olayım bana. Şeref.
Dün zaten rekor da kırıldı. En fazla taraftarın oldu.
Aynen öyle. Statımız da mükemmel. Yapanlardan Allah razı olsun. Yardımı dokunanlardan Allah razı olsun. Mükemmel bir stat, mükemmel bir atmosfer, mükemmel bir seyirci, mükemmel bir şehir güzelliği, sağlam bir Trabzon. Trabzon halkı da mükemmel. Bize yobaz derler ama biz yobaz değiliz yani. Biz İstanbullular kadar yobaz değiliz yani. Bunu da bilsinler yani. Biz şeyi de <laughs> neydi o? Ali neye ona ezmeye de yediremedik onlara ama. Ezmeye de yediremedik. Mükemmel bir şey. İzledik. Biz kaçırmayız. Vallahi bizde maçın yıldızı Yusuf'tu. Bana sorarsan genç çocuk, mükemmel, oynuyor da. Aa, Olcay bu takımı toparladı. Hiç hakkını yemeyecek. Daha da iyi olacak. Abiliğini de çok güzel yapıyor. Yani çok güzel bir isabet. Alan verenlerden Allah razı olsun.
İşlerimiz öyle üst düzey olmadı ama yine de hareketlilik oldu. Piyasaya iyi yönde yansıdı yani. Ama Trabzonspor iyi gittiği müddetçe bundan sonra daha da iyi yansır inşallah.
Peki maçı izlediniz mi? İzlediyseniz bir
Maçı izledim ve çok hoşuma gitti. Trabzonspor üst düzey bir takım olmuş.
Peki yıldızınız kim maçta?
Yani bence Olcay Şahan. En iyi Olcay Şahan oynadı yani.
Maçı oynandı, derbi maçı. Şehir merkezinde 40 bin aşkın bir taraftar yoğunluğu vardı.
Evet.
Bu yoğunluk işlerinize nasıl etki etti?
Valla işlerimize normalde hava güzel olmuş olsaydı daha da güzel olacaktı ama güzeldi, çok güzeldi, mükemmeldi yani. Allah diye bundan sonrasını devamını nasip eylesin yani. Başka bir şey dediğimiz yok.
Dün zaten taraftar yoğunluğu, en fazla taraftar hasılatı oldu yani.
Evet, aynı. Bizde de aynı oldu. Bizde de taraftar hasılatı kırdık dün.
Siz de burada.
<laughs>
Peki maçı izlediniz mi?
Maçı izledik. Yıldızımız kimdi? Benim yıldızım ilk golü atan neydi onun ismi? Dur. Endoy. Endoy. Yıldızım o.
Şimdi Trabzonspor'un sade bir maçlık bakamayacağız. Bakmayacağız buna. Trabzonspor bir hafta içinde o hafta maçı kazanıyorsa bizim işlerimize her zaman gibi etki yapıyor. Trabzon insanı Trabzonspor'una yatıp Trabzonspor'una kalkıyor. Ben bile Trabzonspor yenildiği zaman evden çıkmak istemiyorum. Çıkmak istemiyorum. Bu haftaya da gelecek. Akşam dışarıdan gelen şeyler vardı, seyirciler vardı. Dün işlerimiz güzeldi. Ama bu haftanın içinde de güzel bir iş bekliyoruz.
Peki maçı izlediyseniz yıldızınız kim?
Maçı izledik. Bence maçın yıldızı taraftar. Sesimizi de orada bıraktık zaten. Çok güzel bir atmosfer oldu. Bu ruh, 2010-2011 sezonunda aynı ruhu bir daha görmüştüm ben. Nasipse bir dahaki sene 50. yılımızda şampiyon olacağız. Ben gönülden inanıyorum. Bütün halk, bütün Trabzon halkı da inanırsa illaki şampiyon olacağız.
Trabzonspor Türkiye'nin dört büyüklerinden bir tanesi ve Trabzon şehir içinde çok önemli. Reklamı yani Trabzon ya da maç olduğu zaman işlerimiz artıyor. Daha güzel işimiz oluyor Trabzon için. Bulunmaz bir nimet. Ama bunu insanların çoğu bilmiyor tabii ki. Dün nasıldı? Dün tabii ki Galatasaray maçı ayrı bir hava verdi. İşlerin de yoğunluğu farklı oldu. Bugün bile insanlara bakıyoruz, insanların yüzü gülüyor. İşte çarşı cıvıl cıvıl. Trabzonspor, Trabzon için bir nimettir yani.
Peki maçı izlediniz mi?
Maçı izledik. Maçtaki yıldızım aslında takımımız güzel yani. O kadar iyi topçu olunca seçmek biraz zor oluyor ama son zamanlar yani satacağımızı düşündüğümüz Endo'yu 2 haftadır süper yani. Attığı gollerin dışında oynaması da mükemmel yani. Ama genel olarak ara transferde yaptığımız 4 takviyemiz Trabzonspor'a çok büyük katkı katmıştır yani.